Bu adam namaz kılan kadını görünce ne yaptığına inanamazsınız. Yaptığı şeyin cezasını da Allah'ın ona nasıl çektirdiğine bakın. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir genç adam tanıdığı bir doktorun eczanesinde çalışıyordu. Bir gün bu genç bir kızla tanıştı ve ona aşık oldu. Ona ulaşmak için çok çaba sarf etti ama en sonunda ulaştı ve tanıştılar. Bir süre birbirinin hayatlarından bahsettikten ve fikirleri uyduktan sonra evlenmeye karar verdiler ve evlendiler. Ancak genç adam evlilik ilişkilerine yardımcı ilaçları ve hapları çalıştığı yerden alıp yutmaya başladı. O kadar çok almaya başladı ki artık bağımlılık seviyesine kadar geldi. Sadece bu kadarıyla da yetinmedi. Bu ilaçlardan eşine de içirmeye başladı. Bir süre sonra onların haberi olmadan hamile oldu. Ancak kadın karnındaki bebekten haberi olmadığından ilaçları içmeye devam etmişti ve bu da bebeği oldukça etkilemişti. Kadın da hamile olduğunu ve karnındaki bebeğin iyi durumda olmadığını fark edince hemen eşiyle doktora gittiler ve doktor onlara zorlayıcı bir ameliyatın yapılması gerektiğini ve bu ameliyatın da çok masraflı olacağını söyledi. Bu kötü olayların üstüne de adamın çalıştığı eczanenin doktoru bu ilaçları çaldığını fark etti ve hemen onu işten kovdu. Adam geri işe alınmasını rica etti ancak doktor kabul etmedi. Sonra ameliyatın parasını borç istedi, yine kabul etmedi. Adam böylece tüm kapıların yüzüne kapandığını görünce çalıştığı eczaneden çalmaya karar verdi. Geç saatlerde doktorun evine girdi ancak doktorun eşi o sırada sabah namazını kılıyordu. Arkasından yürüdü ancak kadın namazı bitirince yürüme seslerini hissetti ve genç adamı fark etti. Adam ona silah doğrulttu. O sırada kadına bir telefon geldi ve acil bakılması gereken bir hasta olduğu haberini aldı. Meğerse eczacının eşi hastanede çalışan bir doktormuş. Kadın adama ne olursun beni bırak da insan hayatını kurtarayım dedi. Ancak hırsız adam izin vermedi ve kocasının eczane anahtarını verene kadar bir yere gidemeyeceğini söyledi. Uzun süre geçmeden mucizevi sürpriz yaşandı. Çünkü hırsız adama eşinin hayattan ayrıldığını bildiren bir telefon geldi ve doktoru aradıklarında gelemediğini açıkladılar. Adam kadına baktı ve senin gideceğin hasta kimdi diye sorunca asıl şok oradaydı. Çünkü doktor eşinin adını verdi ve eşinin durumunu o doktor takip ediyordu. Böylece eşinin adını aldıktan sonra kendi eşine acil yardım için ölmeden önce gitmesi gerektiğini öğrendi, yıkıldı. Silahı elinden fırlattı ve doktora dedi ki sizin kurtarmanızı engellediğim kişi benim eşimdi ve onun ameliyatı için buraya çalmaya gelmiştim dedi. Kadın onu tuttu ve ben sana hiçbir şey yapmayacağım. Çünkü Allah'ın sana olan bu cezası sana yeter dedi. Çünkü sen bir insanın hayatını kurtarmamı engelledin ve bu kişinin senin eşin olmasıyla seni Allah cezalandırdı. Belki de beni bıraksaydın hayatını kurtaracaktım. Sadık bir tövbe edip yeni bir hayata başlamanı tavsiye ederim dedi. Adam da benim hayatım mı kaldı? Dünya benden en değerli insanlarımı, eşim ve oğlum beraber öldü dedi. Bu haldeyken doktorun evinden yıkılmış ve çok üzgün bir şekilde ayrıldı ve ömrü boyunca kendi ailesini kendi elleriyle mahvetme acısıyla yaşadı. Onun için başkası için istemediğimizi kendimiz için de istemeyelim. Yoksa bizim başımıza da istemediğimiz şeyler gelir. Hepimizi böyle acılardan Allah korusun.
Başkasına ait bir malı korunduğu yerden sahibinin bilgisi dışında gizlice almak demek olan hırsızlık, mala ve mülkiyet hakkına karşı işlenen temel suçlardan biridir. Alın terinden ve meşru kazançtan doğan servetin korunması İslam'ın temel ilkeleri arasındadır. İslam emeği ve mülkiyeti kutsal saymış, mülkiyeti haksız olarak el uzatmayı cezalandırmıştır. Bu itibarla bütün ilahi dinlerde ve hukuk düzenlerinde olduğu gibi İslam'da da hırsızlık hem hukuk düzeni açısından suç hem de dinen ve ahlaken büyük bir günah ve ayıp sayılmıştır. Hırsızlık, başkasının ter dökmek suretiyle kazandığı malını çalıp kalbini yaralayan büyük bir hıyanet, vicdana sığmayan bir cinayettir. Bu cinayet her asırda ve her yerde bulunmuş ve bulunmaktadır. Bunun için Yüce İslam dini verilen ceza, yapılan işe uygun olsun diye insafsızlığı yapan kimse için ağır bir müeyyide getirip elinin kesilmesini emretmiştir. Bu müeyyide uygulansaydı hırsızlık olayları en az düzeye inerdi. Hırsızlık, kitap, sünnet ve icma delilleriyle yasaklanmıştır. Kur'an'da şöyle buyrulur: Hırsızlık yapan erkek ve kadının ellerini kesiniz. Hazreti Peygamber şöyle buyurmuştur: Sizden öncekiler şu sebeple helak oldular. Onlar şerefli bir kimse hırsızlık yaptığı zaman hırsızı serbest bırakırlar. Güçsüz bir kimse hırsızlık yapınca da ona ceza uygularlardı. Hırsızlık sabit olunca el kesme uygulanır. Had cezası gerekli olmayan durumlarda ise zararın tazmini yoluna gidilir. İslam hukukçuları suç ve cezada kanuniliği, adalet ve hakkaniyeti temin gayesiyle hırsızlık suçunun hangi şartlarda işlenmiş sayılacağı, cezanın uygulanabilme şartları, tekerrür, zorlama ve af gibi durumların cezai etkisi konularını ayrı ayrı tartışmışlar ve bu konuda zengin bir hukuk doktrini oluşmuştur. Özetle hırsızlık suçunun tam oluşması için açlık, zaruret, zorlama gibi hırsızlık suçunu işlemeyi kısmen veya tamamen mazur gösterecek bir mazeretin bulunmaması, suçun bilerek ve istenerek işlenmesi, failin cezai ehliyetinin bulunması, çalınan malın hukuken koruma altında olması ve belli bir miktardan fazla olması gibi şartlar aranmıştır. İslam hukukunda cezalar, suçu önlemek için gerekli ön tedbirler alındıktan sonra uygulanma imkanı bulunan nihai ve zorunlu müdahale niteliğindedir. Buna göre İslam'ın temel amacının bazı kimseleri cezalandırmak değil, aksine hırsızlık suçunun işlenmesine imkan bırakmayacak önlemleri almak, iktisadi ve sosyal gelişmeyi ve dengeyi sağlamak, insanları eğitmek ve yönlendirmek olduğu burada tekrar hatırlanmalıdır. Toplumda bütün bu çabaların başarılı olması, dini eğitim ve öğretimin, toplumun genel ahlaki değerlerinin, buna ilave olarak yasal düzenlemelerin ve izlenen resmi politikanın birbiriyle uyumlu olması vazgeçilmez bir önem taşır. Hak Teâlâ hırsızlığın cezasını emretmiştir. Bu genel şartlar altındaysa hırsızlığa cesaret eden bir elin İslam sosyal kurumu içinde kangren olmuş bir uzuv gibi kesilmesi gerekli olur.
Ey müminler! Hırsız erkek ve hırsız kadının da, yani şüphe ve mazeretten azade olarak hırsızlığı açığa çıkan gerek erkek ve gerek kadın hırsızlarında kazandıkları iş bir ceza, Allah'tan bir nekal, yani bir daha yapmamaları için hakkıyla bir bağ, bir tuşak, bir kelepçe olmak üzere ellerini kesiniz. Çünkü Allah hem aziz hem hakimdir. Emrine karşı gelinmez, hükmünü hikmetle verir. Hak onun yüksek himayesinde, ceza onun hikmeti cümlesindendir. Zulüm ve bozgunculuğa razı olmayan, hayır ve hakkı çalışmak için el ve kudret ihsan eden, Allah'tan gereğince korkmayı, vesile aramayı, mücahedeyi emreden, fakirleri korumak, sıkıntılı olanları gözetmek, düşkünlere yardım etmek için bu kadar ayetler ve hükümler indiren, infak, zekat, sadakalar, yardımlaşma hükümleriyle gücü olanlara vazifeler farz kılan, zenginlerin mallarından dilencilere, düşkünlere belli bir hak veren Allah Teala'nın bu emirlerini, bu hükümlerini icra ve tatbik eden Müslüman, sosyal toplum içinde Allah'tan korkmayarak, Allah'a yaklaşmak için güzel vesileler dileğinde bulunmayarak ve Allah yolunda mücadele etmek için nefsinin, şehvetinin isteklerine sabredemeyerek, başkasının hukukuna gizlice el uzatmak, kendisinin ne hakkı ne de hakkı olduğu şüphesi bulunmayan bir malı Allah görmüyormuş gibi çalmaya kalkışmak, elbette Allah'ın izzetine bir tecavüz ve gizliden gizliye bir harptir ve böyle bir elin cezası da kesilmektir. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.